Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yağmurlu bir günde çiftlikteyiz ve uzaklardan, çok uzaklardan bir kardeşimiz geldi. Hasan kardeşimiz geldi. Japonya'dan geldi. Doğru mudur?
Doğru.
Japonya'dan bizim takipçilerden ve kaç yıldan beri Hasan?
15 yıldır.
15 yıldan beri şeydesin.
Sakın öyle.
Japonya'dasın. Maşallah. Japonya'da ne iş yapıyorsun?
İnşaat işi.
İnşaat iş. Gelmeyi düşünüyor musun yoksa ileride, yoksa kalıcı mı?
Vallahi kararsızım abi de.
<laughs> Öyle mi? Şimdi arkadaşlar Hasan'ın çok büyük bir özelliği var. Nasıl? Çünkü videolarda devamlı anlatır. Bizim bu bölgelerde hangi yaylaya gittiysem, hangi yörede dağlarda gezdiysem dağları, taşları teker teker sayan bir arkadaşımız şeyde. Yorumlarda herkesten kişileri tanır, yerleri tanır. Ben çok merak ediyordum. Geldi, ziyaretimize geldi. Ayağına sağlık kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Buralarda dediğine göre sen bayağı bir çobanlık yaptın.
Evet, evet. Sürekli zaten bu dağlarda yayladayım.
Evet. Arkadaşlar işte Azim, Hasan kardeşimiz ne oldu? Neyi avlıyorlar bunlar? Yıllarca buralarda hayvan otlattı. Hayvancılık yaptı. Sonra ne oldu? Japonya'ya gitti. Japonya'da iş adamı oldu.
Evet.
<laughs> Şöyle kurtaralım. Heh.
Tabii öncelikle bizi hoş karşıladığı için sana çok çok teşekkür ediyoruz. Ben de çok merak etmiştim.
Ha.
Köpekler videoda küçük gözüktüğü için.
Ha.
Acaba gerçek görsem nasıl, büyüklükler ne kadar, çok merak edip geldik.
Bir de sen köpekten anlıyorsun zaten. Onun için senin yorumların benim için önemli.
Anlıyorum, evet.
<laughs> Nasıl buldun bizim köpekleri?
Allah razı olsun. Köpekler çok güzel. Göründüğünden çok daha büyük.
Aha.
Zaten ilk başta bizimkiler bunlardan büyük görüyordum da.
Aha.
Yanına gelince bunlar bizimkilerden bayağı büyük olduğunu gördüm.
Şeyde bizim köpeklerden en hoşuna giden köpek hangisi?
Baba Gürün.
Baba gibi. <laughs> Baba baba yatıyor zaten değil mi?
<laughs> Tabii. Zaten çoban köpeği oldu da her halinden belli ki.
Öyle değil mi? Ha, babanın yanına bir gidelim o zaman. Biraz yağmur yiyeceğiz ama arkadaşlar. Ama gerçekten Hasan kardeşim bizim bu bölgeyi bilen ve kişileri tanıyan, köpeklerden çok iyi anlayan bir arkadaşımız.
Gürün.
Şöyle çekeyim size. Ha, tamam, tamam. Kablo bitmedi.
Köpek çoban derdinden anlıyor.
Değil mi? <laughs> Şimdi biraz önce geldi ayağının oraya şöyle şey yapıyor.
Tabii tabii.
Çoban olduğumu nasıl anladı diyor Hasan kardeşim.
Tabii.
O kadar da mütevazi, Allah razı olsun.
Kokudan anlıyorlar.
Evet.
Şimdi sen Hasan'ım şey gördüm sende.
Mesela şu büyüklüğe bak ya.
Sen yurt dışına gittin, o kadar şey yaptın ama kendini hiç bozmadın.
Yok abi.
Senin özünden, yorumlarından zaten anlamıştım senin böyle doğal olduğunu. Allah razı olsun. Bizi yurt dışında çok güzel bir şekilde temsil ettiğine eminim ben.
<laughs> Sağ ol. Daha da temsil etmeye devam edeceğim abi.
Ha, inşallah.
Elimden geldiğince.
Aslında nereliyiz?
Aslen Maraş Pazarcık.
Maraş Pazarcık.
Evet, en yakın yer Gaziantep.
Evet. Ama genelde buralarda gitmeden önce buralardaydın değil mi?
Sürekli bu dağlardayız.
Bu dağlardaydınız.
Evet, sürekli bu dağlardaydık. Şimdi Kayseri taraflarına gitmişler biraz daha ileriye.
Evet.
Tufanbeyli, Tomarza, Pınarbaşı yaylalarına gidiyorlar.
Evet. Evet. Sizinkiler devam ediyor değil mi malcılığa?
Tabii tabii devam edeceğim. Şimdi buradan sonra da yaylaya gideceğim.
Öyle mi? <laughs> Buradan geçerken uğradın ha?
Evet. Ya, ben bir uğrayayım.
Zaten Japonya'dayken de söyledim. Mutlaka yanına uğrayacağım diyordun.
Tabii tabii tabii. Geçenlerde geldim, zamanım olmadı.
He.
Bu sefer bir yere gidecektik. Arabam da kendi arabam olmadığı için geri hemen gitmek zorunda kaldım.
He. Japonya'dan arabayla gelsen Japonya'nın arabası meşhur.
Ah bıraksalar abi ya. Bu arabalara binmezdim ki.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Japonların arabası meşhur. Aslında normalde buradaki şeylerine bir tane araba bırakacaksın. Getirip abilerine şeylerine burada kalın.
Kabul etseler hemen getireceğim.
Kabul etmiyor mu?
Yok, %210 şeyi var, vergisi var.
Oo.
Arabanın 3 katı vergisi. Orada arabalar çok ucuz.
İşte biz onları anlamadığımız için.
Yani. Gel.
Karaoğlan.
Ya kara olan. Bu Türkiye üçüncüsü müydü? Dünya üçüncüsü. Diye.
Yok bu şey kangallık oranı çok yüksek. Türkiye'de en iyi kangallardan sayılıyor.
Yani çoban arkadaştan almıştınız.
Aynen, aynen. Hamza abiden aldık.
Hamza abi yani. Ama bu çok bana alacak bu.
<laughs> Seni patron çok seviyor.
Getireyim mi ne diyeyim? Patron. Nereye gitsem peşimden geliyor.
<laughs> Arkadaşlar köpekler genelde inceledi. Şimdi videoda görüp de seni şaşırtan köpek, en çok şaşırtan köpek hangisi oldu?
En çok şaşırtan
Bakın ağzında kabloyu aldı. Bayağı.
Raskon.
Raskon oldu değil mi?
Bir de Poyraz. Poyraz Gürün.
Görün he.
Çok genişler, çok büyükler yani.
Raskon'u çok aşırı iri buldum.
Evet.
Gürünü de çok kalın buldum değil mi?
Güzel yani. Bir de Gürün bu kangal diye tarif ettiklerine çok uyuyor. Tipi var ya.
Ha, kangal tarzı.
Evet, çok güzel uyuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada kameramanla ben yapıyorum. Çünkü Hasan kardeşim de yalnız geldi. Ben de yalnız geldim.
<laughs>
<laughs> Çiftlikte yalnızdım. Biz de bu şekilde idare ediyoruz.
Isırır mı acaba? Gel.
Sana doğru düzgün havlamadı bile. Ben ona şaşırdım.
Anlıyor, anlıyor köpek.
Evet.
Gel.
Gel. Gelir korkarak geliyor. Ondan öyle oluyor.
He, aynen.
Bir de insanı biliyor, biliyor köpek. İçinde ne var, ne düşünüyor, hissediyor. Gel.
Şey kötü niyetli olduğunu falan anlıyor diyorlar.
Hemen anlıyor.
Tamam mı?
Bizimkinin yanına gittim, bir kere böyle yaptım, bana saldırdı.
Senin başından hiç öyle çok güzel bir olay geçti mi çobanlık hayatında?
O da ne biçim abi ya.
Söyle bakalım, anlat bize.
Bir defasında sana nasıl anlatayım.
Mikrofonu biraz yakın tutarsan. He.
Tufan Bey'i geçince Karataş köyü var.
Hı hı.
Onun orası Zelfin yaylası var, Zelfin Baltalı.
Hı hı.
Gece bu kardeşimle beraber dağa gittik, işte bu kadar boş yer vardı.
Hı hı.
Kurdu gördüm, kardeşime dedim bu kurt. Kardeşim diyor yok şey, kuş dedi.
Hı hı.
Ya yok dedim bu kurt. Sonra baktım yavaş yavaş koşmaya başladı. Ya dedim kurt, kuş koşar mı dedim. Bu kurt işte. Neyse arkasında düştüm gittim.
Mikrofonu biraz yakın.
Giderken baktım koyun düşmüş. 2-3 adım attım. İp sandım, baktım koyunun kuyruğu şey bağırsağı.
Varsa.
Biraz ileriye gittim. Köpeğim de çok büyüktü. Baba günün kadardı.
Hı.
Köpek yok. Tut dedim, köpek birden geldi geri döndü arkama. Biraz ilerledim usta, her taraf kurt. Beni yiyeceklerdi.
Allah Allah.
Vallahi değnekle vurdum, artık değneğim kafasına uçtu. Diğerleri daha saldırıyor. Sıkıyorum, iki adım gidiyor, geri geliyorlar. Gidip geri geliyorlar.
Tüfek de var değil mi?
Tüfek de var, 6 mermim var. 5 tanesini sıktım. Bir tane kaldı, baktım artık dedim bu bizde yer. 20-30 tane kurttu. En sonunda bir tanesini soktum, hiç aldırış bile etmedi. 20 metre gitti gitmedi. Dedim bari değneğimi kurtarayım. Silahla vuramak, değneğimi bari geri alayım. Zorla gittim değneğimi aldım. Evlere doğru davarı sürdüm. Davarı evlerin içine bıraktım, dedim artık ben çobanlık mobanlık yapmıyorum. Oradan da çektim Japonya'ya geldim.
En son macera ne oldu?
He. Çok pis oldu ya, bizi yiyeceklerdi yani. Ya, tam dibimizde ya 1 metre. Hangisine vurayım ki? Daha da oranın kurdu çok yani. Biz taşlarla kurtlara vurduk.
Allah Allah.
He. Kurt çok.
Arkadaşlar şimdi o kurtlara teşekkür etmek lazım değil mi bir yandan? Senin hayatını
Vallahi ben hayatımın şokunu yaşadım. Onu.
tamam da ama hayatın da kurtuldu. Japonya'da maşallah işin gücün yerinde.
He. Evet çok şükür.
Onun için bir yandan da yani <laughs> vesile oldu.
Tabii bir teşekkürü borçluyuz.
<laughs> Kurtlara teşekkür eden adam diyelim o zaman.
He, olur.
<laughs> Bir arkadaş vardı da kurda aşık oldum diyordu. Sen de kurtlara teşekkür ediyorsun.
He, ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Hayat.
Yoksa 50 yıl çalışsaydım bu duruma gelemezdik yani.
Evet.
Türkiye'de şartlar kötü.
Yani şimdi Japonya'da iş adamı arkadaşlar. Artık yani bayağı bir işlerini büyütmüş arkadaşımız, Hasan kardeşimiz.
Herkes tanır ya, Çolak Kogyo dedin mi?
Çolak Kogyo.
Kogyo. He.
Evet. Kogyo bize biraz yabancı geliyor da. <laughs> Ne anlama geliyor?
Şirketi.
Şirket.
Anonim şirketi falan der gibi var ya.
Anonim şirket. Evet. Allah Allah daha arttırsın kardeşim.
Amin.
İnşallah İnşallah daha şey yaparsın, başarılı olursun.
Cümlemizin. İnşallah. Biraz sonra Japonya'da bir iki tane böyle köpek getireceğim.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Sana Gürün'ün elinden vererek bir tane.
He. Gel.
Yasak mı orada?
Yok. Herhalde giriş yasak, ülkeye giriş.
Ülkeye girişmiyor. Orada hayvan besleyen, yani köpek besleyenler var değil mi?
Var var. Kangal'da 2 tane varmış.
Öyle mi?
Bir türlü nasip olmadı girmek. Ama bizden tabi bayağı uzaktalar.
Hmm.
Hokkaido diye bir yeri var. Orada koyunculuk yapıyorlar.
Hmm. Evet, neticede biz Afrika'ya kadar gitti bizim şeyler, kangallar.
He.
Japonya'da giderse çok memnun olur. Onda da sen vesile ol artık.
Bakacağım.
<laughs>
Elimden geldiğince yayacağım.
Evet.
Köpekler çok güzel. Gerçekten kimsenin bulamayacak köpekler.
Allah razı olsun.
Şimdi herkes kendininkini ver ama bizimkilerden iyiler yani hakkını. Yiğidi öldür, hakkını inkar etme.
Ya zaten ben sen güzelliklerinden bahsediyorsun. Karakterlerine ben kefilim. O karakterleri güzel, iyi olmasa zaten beslemeyiz de. Görünüm olarak da zaten görüntü köpeği isteseydik en büyüklerini besleriz de.
He.
Biz de görüntü şart değil, karakter ama görünüm olarak da seni tatmin ettiyse ne mutlu bana.
İcat. Tabii. Yok, çok güzel. Kafaları hele bir görünüş. Böyle köpek kolay kolay bulunmaz.
Hı.
Gel. Normalde bu herkese saldırıyor değil mi?
Aynen saldırır. Çoğu kişi saldırır. Bayağı da havlar yani. Abim bile şeyden yukarıdan aşağı indiğinde ona bile şey yapıyor, tepki gösteriyor.
Gel.
Sana hiçbir şey demeyeceğine eminim yani çıkartsan da.
Demez. Bir Poyraz'ın yanına gidelim abi.
Hadi gidelim.
O insanı korkutuyor ya.
<laughs> Bakışı bile çirkin değil mi?
Ha, sinsice duruyor. Poyraz. Heh. Obo.
Ona parmağını içeri alma da dışarıdan bir şey yapamaz. Parmağını sadece içeriye sokma.
Çok genişmiş ya kafası.
<laughs> O videoda öyle değil değil mi?
Yok, videoda şu yavru gibi gözüküyor. Biraz. Korkudan insan elini uzatır. <laughs> Biraz. Gel. Asalete bak.
Buna çoğu kişi timsah ağzı derler.
Timsaha benziyor.
<laughs> Timsah ağzı.
Ona bir fotoğrafını çekeyim.
Oğlum.
Çok güzel gerçekten. Maşallahı var.
O zaman videoyu bitirelim o zaman.
Tamam.
Tekrardan arkadaşlar dediğim gibi Hasan kardeşimiz Japonya'dan buralara kadar geldi. Tatile geldiğinde bizi ziyaret etti. Ayağına sağlık. Köpekleri değerlendirdi, gördü. Bizi takip etmene göre bakarız. Yani şey yaparsın demek, takip etmiyorsan demek ki köpeklerimizi beğenmedin demektir. <laughs> Allah razı olsun.
Yok, sürekli takip ediyorum abi.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.
Herkes güle güle. Abi çok teşekkür ettim.